Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz ki din kolaylıktır. Hadis-i şeriften dersler. Hadis-i şerifin tam metni şöyledir. Kim dini aşmak isterse ona yenilir. Öyleyse orta yolu tutunuz. En iyi yapmaya çalışın. O zaman size müjdeler olsun. Günün başlangıcından, sonundan ve bir miktar da geceden faydalanınız. Kişinin takat sınırlarını aşan bir takım nafile ibadetlerle kendisine zorluk çıkarmasını İslam dini tasvip etmez. Rabbimiz ayeti kerimede şöyle buyurur. Taha, biz sana bu Kur'an'ı üzüntü ve sıkıntı çekmen için indirmedik. Ayşe radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre bir kadınla birlikte otururlarken yanlarına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem girdi ve bu kadın kim diye sordu. Ayşe annemiz onun çok namaz kıldığından bahsedince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunları sayıp dökmeyi bırak. Gücünüzün yettiği nispette ibadet etmeniz size yeter. Allah'a yemin ederim ki siz bıkıp usanmadıkça Allah bıkıp usanmaz buyurdu. Dinin emirleri hayatın her alanında kolaylıktır. O sizi seçti ve dinde size bir güçlük yüklemedi. Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Hayatın onca keşmekeşi içinde namaz, hem kılan kimsenin ruhu, aklı, kalbi ve bedeni için hem de etkileşim içinde olduğu diğer maddi ve manevi bütün alemler için bir kolaylıktır. Oruç, birey ve toplumun bünyesi için zekat, ticaret ve ekonomi için cihat, müdafaa ve güç için bir kolaylıktır. Yine haramlardan uzak durmak da hayatın sıhhat ve selameti için kolaylıktır.